Merhaba arkadaşlar, Cengiz Doğan ben. Yine bir videoyla beraberiz. Bugün Fehmi abinin ahırına geldik. O nasıl yapıyor, kar ediyor mu, hayvancılıktan memnun mu? Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Belki farklı bir tecrübe olur diye. Abi kolay gelsin.
Sağ olasın Cengiz, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsın abi?
Vallahi sen nasılsın kardeşim?
Teşekkür ederim, sağ olasın abi. Vallahi biz de bir senin sistemini görelim dedik. Nedir, ne değildir, nasıl hayvancılık yapıyorsun? Hani böyle hoş bulduk abi.
İyi, hoş geldin. Hayvancılığı
Sen istersen biz seni hiç meşgul etmeden sen şey yap, işine bak. Bu arada hem konuşmuş oluruz hem video çekeriz.
Aynen öyle yaparız. Hem konuşuruz hem hayvanları
Arkadaşlar bu arada Fehmi abi bu işi şey olarak yapıyor. Ek olarak yapıyor. Kendisi aylıkçı olarak çalışıyor bahçede. Şu an öğlen saati. Gelip hayvanların bakımını yapacak, altını sıyıracak, yemini verecek. Şu an sulayacak herhalde hayvanları.
Hadi. Hadi ama. Hadi.
Biz de bir uçtan yardım edelim. Boynundan mı açıyorsun abi?
Evet, zincirden açıyoruz.
Zincirden açıyoruz.
Oluyor ama genelde yürüyor. Artık hayvanlar alıştılar.
Biz de yardım edelim. Hadi kızım hadi. Gel gel.
Gördüğünüz gibi hayvanların hali bellidir lan.
Ne?
Hepsi deri kemik kalmış.
Ay malum yem para. Hı. Abi sen bağlı sistemle yapıyorsun.
Aynen bağlı sistemle yapıyoruz. Bırakma şansımız yok.
Evet.
Yaydırma şansımız yok. Çalışıyoruz. Çalışmasak da bu hayvanlara bakamıyoruz.
Allah güç kuvvet versin abi. Zor yani ikisi.
Yem, hayat pahalı. Yem fiyatları belli.
İşte evet maalesef ki herhalde şeyi de kurtarmıyor. Maliyetleri de kurtarmıyor.
Maliyet kurtarmıyor. Nasıl kurtarma çalışmasam tamamen dipteyim. Yani
Ya bu da kurtarmıyor, o da kurtarmıyor.
aynen. Sütün kilosunu biliyorsun ne kadar. Yemin sütü ne kadar fiyatı
Şu an 130 lira ortalama yem fiyatı.
Yani tek yapacağımız çare hayvanlar kısıyor işte. Böyle bir demir bir demir kemik bırakmaya çalışıyoruz.
Şimdi abi bir formül vereceğim sana. O şekilde deneyeceğiz. Bir de şey var Fehmi abi, bu hayvanlar bağlı olduğu için gördüm, dikkatimi çekti. Ayaklarında da çok problem var bunların.
İster istemez olmak zorunda kalıyor. Hayvan asiste yaşıyor.
Değil mi? Aslın içinde yaşıyor.
Yani pislediği yerin içinde yaşıyor. İdrar dersen ayaklarını yakıyor. Ayakları da topukları yiyor.
Bir de şey arkadaşlar, ben daha önceki videomda bahsetmiştim.
Toynakları gidiyor.
Yani bağlı oldukları için rahim problemleri de var. Tutmama problemlerini de yaşıyorlar herhalde.
Aynen.
Kaç defa aşı attırdın sen bunları abi?
Enfeksiyon kapıyor. Şu büyük ineğe 4 sefer aşı attık. Tutmadı.
200 liradan dersen
Bu 200 lira 4 lira attım, 800 lira masraf.
800 lira o. Tut, çöpe attın.
Evet, boş çöpe atmış oluyoruz hani.
Bir de şimdi muhtemelen tedavi yaptıracaksın buna.
Mutlaka muhtemelen yapmadığımız takdirde hayvan günden güne eriyor, kayboluyor hayvan.
Yani bir minimumda bir 300-400 lira o.
Ortalamasından bir baytarın buraya gelmesi, bir veteriner buraya gelmesi yol parasıydı. Hayvanın bakımı en iç rahim ilacımız var, antibiyotik türü tarzı. Sadece 20 miligram 180 lira. Ya baytarın muayenesini düşün, 300 lirayı bir rahat geçer.
350 lira.
Yani aslında işin olayı senin yerin yok biliyorum abi. Yani sen şu an totalde kaç kilo süt alıyorsun bunlardan?
Daha önce ben bunlardan 100 kilo süt alıyordum. Şu anki aldığım süt 40-50 arası.
40-50 kilo. Ne kadar yani günlük, yani bu hayvanın ortalama gideri ne kadar?
Ortalama gideri ne kadar? Bu hayvanın ortalama günlük gideri şu anki sistemde 30 kilo yem, sadece yem, süt yemi.
Evet.
Daha önce günlerde 50 kilo veriyorduk. Şimdi 30 kilo veriyoruz. Bunun yanında samanı var, ezmesi var, küspesi var derken günlük bir ineğin masrafı en az en az 35 lira 40 lira.
40 lira.
Evet.
Kaç tane hayvanımız var? 4 tane hayvanımız 40, 80, 160 lira mı?
4 tane büyük hayvan. 160 lira günlük masrafı var.
Sen 30 kilo süt satıyorsun.
O 50 kilo süt satıyorum.
2.60'tan
2.60'dan hesabını yapın işte artık nasıl zarar nasıl kar.
aslında içeridesin.
Ben içerideyim, çalışmasam ben tamamen içerideyim.
Aslında sadece bu şey ineklerin şeyi, ineklerden maliyeti, bir de bunun zararı, bir de veteriner problemleri var.
Maliyet. Yani.
Hatta sen şu ineklere bak abi, ben senin şeyini göstereyim, ilaç deponu göstereyim. Yani arkadaşlar 4 tane ineğin ilaçları. Şu nasıl açık? Şunu şöyle çekelim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunların hepsi masraf. Abi aslında senin bu hayvanlar böyle dışarıda kalırsa daha iyi olur.
Dışarıda kalsa çalıştığım için dışarı bırakamıyorum. Niye bırakamıyorum? Başıboş kaldığı zaman diğer komşulara zarar veriyor. Hayvan alt çıktı bak şu anki gördüğün gibi mesela.
Çiti kırdı, evet.
Yani bu hayvan rahat çıkarınca
O zaman sana ne yapacağız abi? Elektrikli çit.
aynen.
Elektrikli çit abi. Bak şeyi kırdı.
Şu hayvan yara aldı.
Arkadaşlar zaten ayak bakın. Ayakları tutulmuş hayvanın.
Hayvan gibi mermi yaptı.
He, benim yırttı. Bir bakalım. Nereye vurdu?
Ha orayı vurdu.
Bakalım.
Şu an yardı. Öyle.
Ona hemen şey yapalım abi. Sprey var mı? Hemen sprey. Arkadaşlar bu mavi sprey enfeksiyon kapmasın diye yara.
Dur kızım, dur kızım, dur. Dur.
Maşallah hayvanların kondisyonları da güzel.
Konuşuyor güzel ama hayvan.
Şimdi Fehmi abi,
Dur kızım. Ama sen dinliyorum.
yani emin ol, sen günlük bir hayvanın maliyeti 30-40 lira demiştin değil mi?
O var civarda bir şey.
Sen bu maliyeti sıfıra düşürerek hayvanlarına ot ektiğin zaman emin ol, yani o yemi vermeyerek şu an verdiğin yemden kat kat daha yem alabilirsin. Zaten benim örneği biliyorsun.
Aynen sen ne biliyor musun?
Ama bende biraz şey var. Hani bura arkadaşlar, ben köydeyim, bura şehir merkezine çok yakın. Yani şehir bura şehir merkezi olarak geçiyor değil mi abi? Ya 1 kilometre mahalle.
Evet, ha, 1 kilometre. Şu hayvanın boyu posuna göre bu fizikle bu hayvan kondisyonu iyi ama et bakımı olarak yok.
Yani
Çünkü hayvan istediğimiz şekilde doyuramıyoruz.
sen de hakkını da vermiyorsun değil mi?
Farklı bir vitamin, yani türünde vitamin alacak yiyeceklerden yediremiyoruz. Niye? Bugün günlük bu hayvanın 15 kilo yemesi gerekirken biz bu hayvana akşama kadar verdiğimiz yem sadece süt yem olarak süt almak için 30 kilo şey yapıyoruz. 30 kilo düşürdük yemine.
Değil mi?
Bir yine hakkı günlük biliyorsun yani yine ya.
Bunun sıla yemesi lazım, yonca yemesi lazım. Sana söyleyeyim mi abi, aslında senin yeşilliğin oldu mu var ya, yani hiç bile vermesen emin ol daha iyi şey alıyorsun, sonuç alıyorsun. Bir de şey, yani bu tırnak problemleri olmuyor, rahim problemleri olmuyor. Yani aslında bunlar doğralı 2-3 ay oldu, daha bu aya gelmediler. Gelen de tutmadı.
Yine tutmadı.
Bir tedavi yapılacak.
Mutlaka yapacak. Yapmazsa zaten bu hayvan ne kadar süt verecek yani, ne kadar daha ilerleyecek. Süt alabilmemiz için bu hayvanın doğurması lazım, dinlenmesi lazım, meme kendi yenilemesi lazım.
Aynen.
Yani şey değil yani, sonuçta musluk değil bu hayvan, memesini yenileyecek.
Tabii. Tabii. Laktasyona hazırlayacak kendini.
Bir de şey yapacak, yavruya hazırlanacak. Olmadı müddetçe bunun ömrü fazla uzun olmaz zaten.
Aynen. O zaman şöyle diyoruz abi, genel olarak eğer ki kaba yemin ya da yaylımın yoksa hayvancılığı yapmayacaksın.
Aynen öyle.
Hayvancılığı yapmayacaksın abi.
Biz de bir hobi olarak yaptığımız için bir de bırakma tarafta değiliz. Diyoruz ki bağımlılık gibi bir şey.
Bir de alışkanlık var.
Hayvan, hani bu hayvan koruma dernekleri diyorlar ya, hayvan korumacı, sürücüde köpeğe şu kediye böyle oldu.
He.
Bu hayvana ne oldu?
Evet, maalesef ki, maalesef ki evet.
Bu hayvan çocuğunuzun geleceği, çocuğunuzun vitamini, çocuğunuzun büyüme engelli olacak bir vitamin deposu. Biz bu hayvanları çürütüyoruz burada.
Maalesef ki evet. Bir de şöyle bir şey var Fehmi abi. Ortalama günlük kaç saat uyku uyuyorsun abi?
Uyuduğum uyku en fazla 3-4 saat.
Çünkü arkadaşlar Fehmi abi gece sabah 5'te geliyor değil mi sütçü buraya?
Sabah 5'te burada sabah.
Sen kaçta uyanıyorsun abi gece?
3.30'da.
3.30'da bunun yemiydi, sağ mıydı, şuydu, buydu derken 5'te sütçüyü gönderiyorsun, 6'da da işe gidiyorsun. 6'da işe gidiyor, işte 12-1 gibi geliyor, burada ineklere bakıyor.
Tekrar oradan yine işe 7-8 gibi gelip tekrar bir bakımı.
Yani aynen bakımı, sağımı, akşam yeme, suyudur. Ondan sonra saat 11-12'yi buluyor. Yatacağız derken, kalkacağız derken günde 3 saat 4 saat uykumuz var.
Bu zorluklara rağmen yine helal olsun abi.
Yani direniyoruz.
Ama şey yapacağız abi, inşallah böyle alternatifler bulup hani böyle en azından kaba yemimizi ucuza getirirsek.
Kaba yemimizin dışında bize verilen sözler, bu birlikler, bu kooperatifler verdikleri vaatler döneminde, seçim dönemlerinde şu anki rezilliklerine bakaraktan bu hayvanlara acıyoruz.
Evet.
Şu anki bu hayvan iskeletor resmen.
Evet.
Yani bu hayvan en az şu an 2800 kilo olması gerekirken ben bu hayvanı şu an dersem 500 kilo gelmez bu hayvan. Neden? Bakımsızlıktan.
Evet. Pahalı abi yem. Yani ben arpayı ezmeyi geçen sene ne kadar alıyordum? 70-75'e alıyordum. Şu an 110 lira diye biliyorum.
110 lira.
110 lira aradaki fark 80-90 lira yemken şu an yem 130 lira.
130 lira yem.
Abi sen yani baksan bir dert, bakmasan bir dert.
Şimdi baksan da bu hayvana buraya kira ödüyoruz.
Bakmasan da kira ödüyorsun.
Elektriği suyu var. Bakmasa da ödüyoruz. En azından diyoruz ki biz burayı şey yapmışken bir de hayvan sevgisi var bizde.
Tabii.
Ekstra hobimiz. Şimdi kim yani kendini çürütmek için uğraşır?
Kimse uğraşmaz abi.
Yani sevmediğim bir şey yapar mısın? Yapmazsın. Biz sevdiğimizden yapıyoruz ama bizim yetkililerimiz bunu duymuyor, yaşamıyor.
Yapmasın.
Bir tanesi çıkıyor AK Parti'den diyor ki en kötü çiftçimde not 5 var.
<laughs>
Gel sen not 5 almak için, not 1 gelmek için gel buyur işte 5 dakika çalış, 5 dakika gel.
Not evet.
Bu hayvanın çektiği şeyi sen çek.
Aynen. Abi altlarını da sıyıracaksın değil mi?
Tabii.
Ben seni sen hem çalış şey yap abi.
Tamam.
Çünkü senin de saatin dolacak, sen de tekrardan işe gideceksin. Seni pek meşgul de etmeyeyim ben.
Ben bu arada bayağı
Şimdi ayrıca arkadaşlar ben de hani Fehmi abi de benim gibi tek başına hani hanımı çoluk çocuğa bakıyor. Ben bazen destek oluyorum. Tırnak en azından abi tırnak bakımlarını bedavaya getiriyoruz. Yoksa ona da baytar çağıracak olursak dünyanın parası.
yani
Ben destek oluyorum arkadaşlar. Daha bir başka videoda ben size göstereceğim. Hani kolay bir şekilde tırnak bakımını nasıl yapabiliriz? Veteriner çağırmadan ucuz maliyetle onun ayrıca bir videosunu çekeceğim.
bir de şöyle bir açıklama yapalım. Bu arkadaşlarımız bu videomuzu dinleyecekler. Görecekler, izleyecekler. İzleyen arkadaşlarımız çocukları varsa, mutlaka vardır tabii ki, hepsinin çocukları vardır. Ben bir bardak çocuğuma sağlıklı süt düşünüyorsam diyecekse bizlere bakan yetkililere içinde yorumda bulunacak.
Tabii.
Bulunmak şartında. Bakkalda, markette bir rafta 1 kilogram süt 6-6,5 lirayken biz bu sütü 2600 lira sütçüye veriyoruz.
Değil mi? Evet.
Biz nasıl yaşıyoruz? Gelin görün.
Değil mi? Aynen öyle abi. Aynen. Bakın şey mesela şura şu tırnağı yine bakım istiyor abi. Bak şura arkadaşlar ben göstereyim size.
Aynen bak.
Şu bölge iltihaplanmış yine. Şu gördüğünüz gibi hayvan çekiyor. Bu da neyden? Hayvanların sürekli bağlı olduğundan, zeminin beton olduğundan, yeterince dışarı çıkamadığından.
Bu gibi nedenlerden dolayı kaynaklanıyor.
Şu anki dışarıdaki sıcaklık herhalde en az en düşük herhalde üstte çinko olduğuna göre bir 30 derecemiz var burası sıcak.
Evet, rahatlıkla var.
Bu hayvan işkencede şu an.
Evet, evet abi.
Ha benim imkanım olsa bu hayvanın su değerlenmiş olsa ben bu hayvanı şurada çıkarırım kölgeye ve dışarı gezdiririm bir saat 2 saat boyunca. Bu hayvan daha sağlıklı olur, daha iyi verimli olur. Ben de daha iyi durumda olmuş olurum.
Fehmi abi bak, normalde şu an 4 tane mi ineğim var?
4 tane var. 12 tane kalan 4 tane inek. 12 tane inek.
12, evet. Bu arkadaşlar daha önce de gelmiştim ama buralar hepsi doluydu. Ya zaten normalde hani meran olsa ciddi anlamda başka işte çalışmadan da bu inekler seni geçindirir abi. Şu an çarşıda sütün kilosu 5 lira diye biliyorum abi.
Evet 5 TL.
Yani
Bizim burada 2600 TL. Bir artı şey yapıyoruz.
evet öyle.
Süt kurumlarına toplanan ve kooperatiflere de 2 TL'de bizden kesinti yapıyorlar.
Evet, bu yokluğun arasında.
Bu yokun arasında. Şimdi çalışmak zorunda olduğumuz için sigortamız var. Bağkur olarak tabi düşmemiz için 2 TL maofumuz vergimiz var. 2 TL'yi oraya ödüyoruz.
Anladım. Bir de şey videolardan hani ben numaramı bıraktım birkaç videoya. Arkadaşlar bir de bana özellikle soran arkadaşlar var. Kredi çekip 4-5 tane hayvan alsam ne diyorsun Fehmi abi? Kredi çekip de hayvan alsınlar mı? Bağlı bir şekilde yem vererek
Değil kredi, bakkaldan da yani bir milyon borç almasınlar, yapmasınlar bu işi. Yapma kafası.
değil mi?
Ben şu an kredi borcu ödüyorum. Hala ödüyorum. 2 taksitim geçmiş, 3. taksite geçiyorum şu an.
Değil mi? Ama şu sistemde yapmasınlar değil mi abi?
Bu sistemde derken yani sonuçta hayvan yiyecek.
Şimdi şöyle bir şey, bağlı sistemde. Şimdi ben her zaman şeyi öneriyorum. Ya benim yaptığım sistemi öneriyorum. Çünkü abi sen benim sistemi de biliyorsun. Ben hiç o şey yem vermiyorum. Bak sen şu hayvan şu an normalde şu an hayvan 15 kilo veriyorsa senin ki bu normal hakkı 30-35 kilo. Sen şu hayvandan yani çayıra bırak, reglasa bırak, eminim 20 kilodan fazla süt alırsın. Ya ben bunu birebir yaşadım. Hani bizim önerimiz arkadaşlara hani bağlı sistem, sadece yemini önüne dökeyim, sütünü satayım, böyle bir sistem yok.
Şimdi bağlı sistem şu. Sanki sen yani atıyorum bir suçluyu cezaevine koymuş mahkum gibi düşünebilirsin bu hayvanı şu an.
Değil mi? Aslında
Bağlı sistemin aynısı. Niye aynısı? Şu hayvan dört duvar arasında. Çıktığı yer 100 metre, suyunu içip geri geliyor buraya.
bu da verim kaybına da neden oluyor.
Affedersin, aynen. Affedersin pisliğinin üstünde yatıyor, idrarının üstünde yatıyor, ayağında sıkıntı yaşıyor, doymuyor, istediği vitamini alamıyor. Bu hayvanı ben resmen şu an mahkumluğa terk etmişim. Etmek zorunda kalmışım yani.
Etmek zorunda kalmışsın.
Evet.
Ya mesela senin şu an sütün bir 40 kuruş olsaydı belki senin dışarıda çalışmana gerek bile kalmayacaktı.
Aynen bu hayvanın bir şey olmuyor. 12 tane hayvan, 4 hayvanım kalmış. Hala de borç içerisindeyim, hala kredi ödüyorum. Belki yarın bunu satacağım.
Evet, muhtemelen.
O zaman
Zorundayım, zorundayım yani. Ama bunun gelirisi olsa en azından bu bakıma karşı, bu şeye karşı bu hayvanlar biraz sütlü olursa, süt yemleri ucuzsa biz o hayvanın hakkını verebilseydik, bugün ne bu hayvan stres yaşardı ne ben sıkıntı olurdu.
ya en azından sütü boğazına çıkarsaydı sana bir danası kar kalsaydı yine o da kardı.
Aynı aynı o da yine geldi. O da bir hobimiz de yerine gelmiş olurdu. Sağlıklı bir süt içmiş olurduk. Sağlıklı bir yoğurt yemiş olurduk yani.
Anladım. Yani dediğimiz gibi tekrar arkadaşlar sakın hani bir kredi çekip de bağlı sistemle paranızı heba etmeyin. Zaten yani toplaması zor ama dağıtması kolay.
Hadi kızım, hadi anam, geç. Diğer süreciye baksana.
Hı hı. Ama abi yani bir şeyler kazanırsan bunu zevkle yaparsın hani. Zevkle yaparsın.
Hayvancılığı seviyorum, hayvanları seviyorum ben.
Değil mi?
Aynen.
Zaten sevmeyen adam yapamaz bu işi.
Fabrikalarda zehir yerine kattıkları sütü zehir diye değil de millete çok sağlıklı bir sütmüş gibi tanıtan insanlardan değiliz biz. Organik sağlıyoruz, organik temiz veriyoruz.
Aynen abi. Hatta şunu da söyleyelim abi. Sen de bilirsin. Hatta bir dönem sen şeyden veriyordun. Bu toptancıya verdiğiniz zaman belki çoğu arkadaşlar bunu bilmez. Süte asit katıyorlar. Bakteriler üremesin diye. Ben bizzat gördüm. Belki çoğu tüketici bunun farkında değildir ama bildiğin asit döküyorlar.
Hep yap. Evet. Biz burada kendi elimizle sağıyoruz, süzüyoruz. Hiçbir katkı maddesi olmadan teslim edebiliyoruz.
Ya bu sudan biraz daha ucuz abi. Yani bir 50 milimlik su 75 kuruş mu?
Şu an bir kere.
1 TL süt de 1.30 falan oluyor. Yarım litresi 1.30 sütün.
Evet. Aynen öyle. Şimdi reklamlarda çıkıyor mesela bazı firmalarımız reklamlar hala ikinci defa geçiyor. Sağlıklı süt içelim diyor. Bir güzel bir mera gösteriyor. Milletin gözünü boyamak için. Hayvanlar koşuyor, coşuyor öyle. İşte süt için Milka'dır, Güney sütüdür, cihattır, cürtür, her neyse. Gelin, cihattır, cürtür biz sizlerle beraber yaşayalım.
Değil mi? Sağlıklı süt burada.
Ben sana burada sütü veriyorum, sana 2600 liraya sen sütü götürüp içine asit katıyorsun. Zehir katıyorsun, çocuk çocuklara içiriyorsun. 2000 liraya satıyorsun rafta.
Aynen.
Ben burada sana 2600 süt veriyorum, 2600 lira.
Evet, 2600 lira, evet.
Ama benim sütüm organik. Sen bunu burada sabahın 5'inde alıyorsun. Akşam 5'ine kadar geziyorsun benim gibi esnafları. Topluyorsun, eşkitiyorsun, çürütüyorsun. Bunu önleyebilmek için asit döküyorsun. Bakteriyi önlemek için.
Evet, bakterinin çoğalması için.
Sağlık bakteriyi için. Asit zaten belli bir madde, kimyasal.
Kimyasal. Evet, kimyasal.
Yani şartlarımız ve günlerimiz belli yani. Ortada böyle şey yapmaya çalışıyoruz.
Şimdi bunların hiçbirinin gebeliği yok değil mi abi?
Yok yok.
Diğer laktasyona göre günlük aslında bu da var, 10'ar 20'şer litre zarardasın. Bir dönem laktasyona göre. Çünkü saatin kaç oldu, zamanın geldi mi abi?
Daha var. Daha da zamanım daha var. Sen şey yap.
Tamam, ben seni...
Sen devam et.
Sen devam et abi, ben de şu buzağları bakayım.
Evet, bu
Arkadaşlar bu da Fehmi abimizin buzağları. Şu suyu açık unutmuş herhalde. Ben suyu kapatayım. Gel oğlum gel. Gel. Nasıl kapanıyor ki bu? Gel. Arkadaşlar burada benim dediğim sistem olsaydı, yani bir mera olsaydı, bakın bilmiyorum videoda görebilecek misiniz? Burası şehir merkezine çok çok yakın bir alan. Belki işler daha yolunda gidebilirdi. Tekrardan geldik. Abi bize verdiğin bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol bize zaman ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim. Fazla bilgi verebilsek ne mutlu bize. Milletimiz öğrensin, yaşasın, bazı şeylerin kafasını kaldırsın. Neyin organik, neyin zehri olduğunu öğrenebilsin. Sizi canlı yayın burada.
Ama aynen abi sen şuna inanıyorsun değil mi? Hani senin şu an çalışmıyor olsaydın bir, yani bu alanda tarla yok fazla. Bir mera sistemin olsaydı ben yani kazanacağına inanıyordum abi. Çünkü ben yapıyorum. Sen de geldin benim sistemimi de gördün bizzat.
Aynen aynen.
Kazandırır. Yani yeme burada bu işin püf noktası yeme, yemciye, yem sanayisine bağlı olmadan bu işi sürdüreceksin abi. Bu şekilde kazanırsın.
Bu şekilde gidiyorum şu an, benim şu an isim vermeye gerek yok, reklam gibi olmasın. Bir aldım, yem aldım firmanın birine 10 TL benim borcum var.
Hem 10 bin lira.
10 bin lira borcum var. Bu 10 bin lirayı ben yemedim, bu hayvanlar yedi. Ama bu 10 bin lirayı bu hayvanlar bana geri göndermedi.
Hiçbir dönüşü olmadı.
Benim imkanım olsa ben bu hayvanı burada durmam bu saatte, bu sıcak saatte. Serinde gezdiririm. Serin bir öğle sıcağı doğru bir serin yerinde otururum. Suyunu rahat içer, rahat bir şekilde dinlenir. Akşam olduğu zaman bana sütün rakamını kendi verir.
Sütten ziyade bak sağlık diyoruz Fehmi abi.
Aynen aynen.
Sütten ziyade hayvanların boş olması komple bu işletmeye zarar.
Aynen aynen. Şimdi şöyle bir durum var bir de. Yani hayvanlar zarar oldu, bize de zarar.
Tabii.
Bizim başımıza getirdiler bunu görmüyor mu? Görüp yaşıyorlar. Benden sütü topluyorlar. Benden gelip buraya ben bazı firmalara ben şey ödüyorum. Aidat ödüyorum mesela.
Aidat evet.
Aidatlar öderken de buraya aşıya geliyor işte yılda iki sefer aşıya geliyor. O aşının da parasını ödüyorum.
Evet maalesef ki daha önce şu devlet tarafından yapılan aşılarda şey alındı.
Açıklamalarda duyuyoruz. Ya işte davak aşısıdır, şap aşısıdır, çiçek aşısıdır. Ücretsiz. Nerede ücretsiz kardeşim? Gelin geç, niye girin içine yaşayın görün. Ne ya ücretsiz? Nereye ödeyelim artık? Nereye verelim?
Haklısın abi. Yani tekrardan bizim amacımız burada tekrardan bu işe başlayacak olanlara bir örnek olsun. Yani böyle bir projeniz varsa yapmasınlar arkadaş.
Aynen, düşünmesinler.
Yem ile yapmasınlar.
Yani biz düşündük yaptık ama iyi mi yaptık? Hayvanlar açısından iyi yapıyoruz ama çok sağlıksız konuma giriyorduk.
Öyle abi inşallah bir bura kiralık zaten.
Aynen.
Benim sisteme geçmemiz lazım. Hayvancılığı becerebilmemiz için önce bir şeyimiz olacak abi. Yani ot ekeceğiz. Başka çaresi yok.
Ya en güzel şey bu hayvanların özgürlüğünü eline alıp da kısıtlamayacağız.
Doğasına
Doğasına bırakacağız. Yani doğasına her türlü otunu yiyecek, her türlü şeyini yiyecek, zıplayacak, oynayacak, coşacak, sporunu yapacak.
doğasına uygun besleyeceksin.
Bir insan sabah akşam diyor ya ben kilo almayayım, spor yapayım. Çeşitli aletlerle spor yapmaya çalışıyor ya.
Ha?
Bizim bu hayvanların da spora ihtiyacı var, gezmeye ihtiyacı var. Biz bunların özgürlüğünü eline aldığımız için en azından bunların özgür kalması lazım hayvanların.
Zaten yani doğasına uygun, yani neticede abi 3000 yıl önce 5000 yıl önce bunlar evcil değillerdi.
Yani
Bağlı değillerdi. Yani böyle yaşamıyorlardı bunlar.
biz annemize sanıyoruz, anne anne diyoruz ya, bize süt vermiş zamanda.
Hı? Evet.
Ufakken hepimizin annemiz emdiğimizde süt vermiş, anne diyoruz. Bunlar da birer tane anne.
Tabii.
Bu anneler ama çok çok bunların daha çok anne, bir anne bir tane doğuruyor, bunlar milyonlarca doğuruyor. Çünkü her uğraştığı kapıda çocuk yetiştiriyor. Bu da bir anne.
Tabii. Çok güzel nokta. Aynen öyle. Aynen. Asıl anne bunlar, doğru diyorsun abi. Bu annelerin kıymetini bilmek gerekiyor.
Aynen aynen. Yetkililer bunu duyması, görmesi lazım, yaşaması lazım.
Aynen.
Hep de yerinde görmesi lazım. Televizyonda, internette görmemesi lazım. Gelip burada yaşayıp da görmesi Aynen.
Uygulamalı görmesi lazım. İnşallah hani bu video belki ulaşır mı bilmiyorum kimseye ya da bir yetkiliye. İnşallah ulaşır.
Ya bizim videomuzun amacı nedir?
Ya bu
İnsanlara bir şey faydalı olmak için yaptığımız bir uygulama, insanlara bilgilendirme, bazı şeylerin öğrenmesi için canlı gösterme, başka bir şey değil yani bu videonun amacı.
aynen aynen inşallah onlara da uğraşır.
Yani biz yatırım yaptık, para kazanmak için video yapmadık. Sadece milleti uyandırmaya çalışıyoruz.
Aynen doğrudur abi. Aynen öyle.
Sizlere yardımcı olsunlar diye uğraşıyoruz.
Aynen şöyle de bir şey var Fehmi abi. Şimdi beni arayan arkadaşlar var mı? Sen samimice her şeyi anlattın. Şimdi ben hayvancılıktan anlamıyorum. Ben hayvancı geliyorum sana. Ha sen bu işi yapıyorsun. Diyorum ki ya Fehmi abi ben hayvancılık yapacağım. Bana biraz işi öğretir misin? Bundan danışmanlık yani yapmak isteyenlerden danışmanlık ücreti talep ediyorlar. Ben de bunu ilk defa duydum. Hani beni arayan arkadaşlardan duydum. Herkes bu samimi bilgiye de ulaşamıyor aslında.
Evet, aynen böyle.
Yani bizim bir amacımız da insanlara bu samimi bilgiye ulaşması.
Şimdi bize de geldiler arkadaşlarımız, eşimiz dostumuz soruyor. Acaba ben bu işi yapsam ne gibi düşünüyorum. Yine kapıda gelirken ben görmüşsündür. Çinko'ya yazmışım.
Evet.
Nazar etme, besmele çek.
Evet.
Yani ne besmele çek, şu hayvana girdiğinden maşallah de.
Tabii.
Ama hiçbir kimseye ben yandım ki başkasına yapmam.
Ne güzel değil mi?
Ha, tavsiye etmem. Yaparsan başka bir yumurta satarım.
Değil mi?
En azından hayvanın abalını alma, günahını alma.
Ama senin şu sistemi eleştiriyoruz değil mi biz?
Aynen aynen.
Şimdi adam vardır. Adam diyor ki ya Maraş'tan arıyor. Diyor ki abi benim diyor 600 dönüm mera var diyor. Ben hayvancılık yaparsam kazanır mıyım?
Yani kazanır abi 600 yani mera diyorsun. Bedava yem yok. Veterinerlik yani maksimum minimum derecede veterinerlik hizmeti alacaksın kardeşim. Tırnak problemi olmaz, rahim problemleri olmaz, hayvanın boş kalmaz. Yani bu benim fikrim abi. Eğer bir ben de uygulamada da yapıyorum. Bir insan otla beslerse, doğal şekilde merayla beslerse ben kazanacağı fikrindeyim. Senin fikrini de merak ediyorum.
Aynen. Kadın dedi katılıyorum sana fikrin konuda da. Şöyle bir de şey daha verelim sıra. Atıyorum ben derede çalışan bir insanla benim kişiliğim aynı mıdır? Mümkün değil.
Değil.
Renk bile olsa, ton da olsa, kas da olsa farklı. Niye? Ben ezginin içinde yaşıyorum. O özgürlük. O affedersin dışarısından 5 dakika gezdiği zaman soğuk havada hemen grip olabiliyor. Ben günlerce çıplak geziyorum. Grip olmuyorum.
Aynen öyle.
Ben organik iş yapıyorum. Organik yiyorum. Organik.
Doğasına göre yaşıyorsun. Evet. Mesela senin içtiğin sütte süt asidi yok.
Mümkün değil.
Senin yaptığın yoğurtta şey yok. Senin yaptığın yoğurtta bu posterizasyon yok. Hemen süt tozu yok.
Toz yok. Toz süt tozu yok.
Senin dışarıda şeylerin var. Tavukların var.
Evet.
Yumurta yemlerinin birçoğu GDO'lu. O yok. Sen arıcılık da yapıyorsun abi.
Ne yapıyorum bu arada?
Balın da doğal. Daha ne olsun abi?
Ben şurada mahalleye süt almaya gittiğim zaman milletimiz, vatandaşlarımız, arkadaşlarımız çöp tenekelerine ekmek asıyor.
Değil mi? Aslında bu da
He, ben bunu yaşadım, dediler ki bana utanmıyor mu? Ya niye utanacağım? Onu asam utansın. Ben toprağa getirip hayvanlara yediriyorum.
tabii işte onu atan utansın.
Tavuklarıma yediriyorum.
Çok doğru diyorsun. Arkadaşlar videoya burada ara veriyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Teşekkürler. Kolay gelsin. Hayırlı işler.